Merhaba sevgili Güneş, Ay, Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım. Şahane bir ay olmasını diliyorum. Sizler için dört farklı deste hazırladım. Enerjilerini yükledim. Şimdi ve şu anda Mayıs ayına ait açılımın sonunda aşk mesajlarımızı ve Mayıs ayının genel mesajını almaya niyet ediyorum. Bu iki kart destemden de e, astrolojik açılım yapmaya niyet ediyorum. Lütfen e, alma verme dengesini korumak ve enerjime dahil olmak için kanalıma abone olayım, olup <laughs> bana yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beni ayrıca mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve bakalım ne alemdesiniz sevgili ikizler. Şimdi bakın kartlarım şahane zaten, ateş ediyorlar. Astrolojik bir açılım yapacağım. Doğum haritası gibi Mayıs ayı enerjilerini sizler için okumaya niyet ediyorum. Şimdi ve şu anda. Vay. Deste altı kartım. Oo, gündeme bakın. Şimdi gündem bir, evlilik, iki, çözüm yolu bulmak, üç, eğitim, öğretim, dört, e, emlak, arsa, <laughs> ev almak. Bu gibi gündemlerinizin olduğunu görüyorum. Bence oldukça iyi. Yeni işbirlikleri de olabilir ama bir imza atılacağını düşünüyorum burada ki bakın beş Mayıs ayının ve Boğa burcunun kartı sizin e, buna bunun size çok güzel etki edeceğini düşünüyorum. Bakalım diğer destem buna nasıl ek bir e, bilgi katacak? Vay. Evet sevgili ikizler. Şimdi biraz burada tabii ki de evliliğin içinde soğuklukların olduğunu söyleyebilirim. Ya da iş hayatıyla ilgili bir takım soğuklukların olduğunu, durağan bir enerjinin olduğunu, eskisi gibi e, yani monotonlaşmış bir şey var burada ve bir değişiklik yapmaya ihtiyaç duyduğunuzu e, görür gibiyim sanki. Ya da belki de bir şeyleri öğreneceksiniz. Şimdi burası eğitim öğretim olduğu gibi bir şeyler öğrenmeyi de verir. E, neyle alakalı şimdi gündemlerimize bakacağız bakalım. Şimdi siz nasılsınız dediğimde, şimdi bakın Ee, burası <clears throat> göze gelmek, nazara gelmek. Acaba evliliğiniz veya eşiniz göze veya nazara mı geldi ya da birilerinin gözü sizin evliliğinizde veya sizin üzerinizde mi diye sorarım. Burayı arındırmak için lütfen e, duş alırken böyle son suyunuza sirke veya biraz tuzlu su yaparsanız bu size iyi gelecektir zaman zaman. Çünkü burada aslında e, bir takım e, kısır döngüde olduğunuzu, biraz inişli çıkışlı zaman diliminden geçtiğinizi, e, bu parayla da alakalı olabilir tabii ki de. Beden sağlığınız nasıl bilmiyorum, bedensel sağlıkla ilgili ya da babanın veya eşin e, sağlığıyla ilgili ilgileniyor olabilirsiniz. O yüzden de hayatınız çok fazla akmıyor, akışta olmuyor olabilir. Sizin eğer kendinizle alakalıysa doktor kontrollerinizi yaptırmanızı ayrıca tavsiye ederim. Ee, ve ben burada eğer birilerinin, birileri evi terk etmiş olabilir, ayrılmış olabilirsiniz. Bir geri dönüşün e, beklediğinizi görüyorum aslına bakarsanız. Bekleyen bir enerji var burada çünkü. Ee, ve hemen bakayım ilişkiler aksına o zaman bir gidelim bakalım ne diyor. Buyurun. Evet, bir yüzleşme yaşanacağını gösteriyor. Şimdi geçmişte kalmış bir mevzu var. Bir özlem de var burada. Özledim, bana geri dönsün. Uzun zamandan beri şimdi pasiflik belki de haber alamamakla alakalıdır. Ya da mecburi uzaklaşmak durumunda, belki yurt dışına gitmek durumunda kalan bir kişiden de bahsediyor olabilir bana. Ya da eğitim hayatıyla alakalı bir gündem. Ee, geçmişte takılı kaldığınızı ve bir yüzleşme yaşamak istediğinizi ve geçmişten biriyle bu yüzleşmeyi yapar mısınız dediğimde evet yaparsınız. Mayıs ayı oturup konuşma, hesaplaşma, yüzleşme zamanı sizin için diyebilirim. Çünkü o geçmişten başka türlü kurtulamayacak gibi duruyorsunuz. Bunun için e, siz de bir girişimde bulunabilirsiniz. Karşı tarafta bir girişimde bulunabilir. Burayı eğer ben bir iş alanı olarak bakarsam da e, yeni bir girişimde bulunmak istediğinizi, daha önceden düşündüğünüz, aklınıza gelen, e, uzun zamandır var olan, uygulamaya koyamadığınız, dahil olamadığınız bir iş, bir proje, bir şey varsa bununla ilgili bir girişim yapacağınızı ve oradan para kazanmak için belki de ikinci bir işten de bahsediyor olabilir bu. Ya da iki kişilik bir e, ortaklık ya da iki kişilik bir e, iş girişimi e, yapabilme ihtimalinizi oldukça fazla gözüküyor. Buradan para gelir mi size derseniz, buradan e, para ilk baş için hayır ama sonrası için açılacaktır. Çünkü burası bir el sıkışmadan bahsediyor bana. Parayla ilgili birileriyle gerçekten bir iş yapma, bir el sıkışma ya da bir işe girme e, gibi olabilir. Şimdi kayıp ve engel e, Gerçekten kendinize engel olmuş olabilirsiniz. Parayı harcamakla özellikle ikili ilişkilerde çok fazla buluşup görüşmek adına fazla para harcayabileceğinizi de gösteriyor bana kartım. Burayı biraz e, gelir gider dengesini dengelemeniz lazım. Çok fazla seyahat varmış gibi. Çünkü gündeminize seyahatlerinizi de aldığınızı görüyorum ben burada. Bu seyahatler özellikle sanki işin ucunda bir kadın figürü varmış gibi duruyor. Eğer e, bir eril figürseniz bir kadın figürün yanına mı gidiyorsunuz? Yoksa e, sizler bir dişilseniz bir e, arkadaşınızın yanına mı gidiyorsunuz? Ya da size mi geliyorlar? Ben burada bir e, buluşmalar, görüşmeler görüyorum ve fakat burada ben farklı bir enerji daha görüyorum. Şimdi evlilik ve aldatılma kartım. Şimdi aldatılma da olabilir, evliliğin içinde yalanlar olabilir, evleniyorum vaadiyle gelenin aslında o olmadığını anlayacak olabilirsiniz. Başka kadın enerjileri veya başka eril enerjileri burada mevzu bahis olabilir. Çünkü karşınızdaki insan farklı kişilerle de görüşüyor olabilir. İkilik var burada, yani iki iki türlü giden bir durum var. Ee, gizli bir ilişkinin içine düşebilirsiniz. Bu arada evliliğin içinde şiddet de mi var acaba diye bir böyle soru işareti geldi kafama. Bu şiddetten dolayı böyle bir hani hiçbir şey yapamıyorsunuz siz, e, olabilir misiniz? Bazılarınız için belki de mümkündür. Ee, yalan, can acıtıcı sözler olabilir. Uzun zamandır öldüm bittim ben dediğiniz bir durum var ve bununla ilgili de bir hesaplaşma, bir yüzleşme. Belki de bir suç duyurusunda bulunacaksınız. Çünkü ben burada biraz hapis veya suç veya ceza da görüyorum. İlahi adalet bir noktada çalışacak gibi duruyor arkadaşlar. Diğer taraftan burada acaba yakın çevrenizden, kardeşlerinizden veya ne bileyim dostlarınızdan birilerinin bir suç duyurusu, bir hapislik durumu ya da bir kendini kapatmaçlık durumu var mı? Ya da belki de siz bu kişilere karşı komşularınızla görüşmüyorsunuz, arkadaşlarınızla görüşmüyorsunuz diyeceğim ama ikizler için bu pek mümkün değil. O yüzden öbür türlü yorumlamayı tercih ediyorum. Ama birisiyle bir küslük yaşayıp tamamen e, onu e, gömebilirsiniz, <laughs> kalbinize gömebilirsiniz. Çünkü burası zıt bir karakter olduğunuzu ve böyle bir durumunda sizi e, depresyona sokabileceğini söyleyebilirim. Yani biraz üzüleceğinizi söyleyebilirim. Ya da e, böyle bir işte ceza, hapis cezası alıp e, alan birisi için belki de bir kayıp yaşıyorsunuz. O yüzden böyle bir psikolojiniz bozuk bu aralar. E, veyahut siz e, nasıl derler, birilerinize, birilerini hayatından çıkaracak gibi duruyorsunuz. Üzüleceksiniz. Bence bu sizin kontrolünüzün dışında gelişen bir olay olacakmış gibi duruyor. Çünkü evin içinde de şimdi arkadaşlar birçok ikizler evet boşanıyor mu diyeceğim. E, boşanıyor mu ya da ayrılık ayrı mı? E, burası hep gizem, gizlilik, gizli ilişkilerden bahsediyor bana. E, düşün düşün nereye kadar uykularınızı kaçıran bir şey var. Özellikle eril figürün e, gizli e, durumlarından bahsediyor. Veya burada şimdi annenin sağlığı çok önemli gibi. Anne ilişkinin içinde e, gündemmiş gibi, evin, hanenin, yuvanın içinde gündemmiş gibi. Anne baba e, ile ilgili bir durumlar olabilir. Yani hem baba hem anne ile ilgili ciddi gündemler e, girebilir hayatınızın içine Mayıs ayı ile alakalı. Ebeveynlerin sağlıkları da sağlıklarına dikkat edin. Çünkü burası biraz da operasyonu da gösterir arkadaşlar. E, ya o kadar ay şimdi bir saniye bir şey çalıştı burada. Yakın çevrenizden evli olan birisi acaba bir şiddet uygulayacak bir kadına ya da bir bıçaklanacak bir şey olacak da o yüzden bir e, suç mu alacak? Ya çevrenizdeki insanlara bu aralar dikkat edin ya. Ya da hiç böyle bir kutlamadayken, bir yemekte, bir davetteyken bir olay çıkacak, e, canınız yanacak ya da birilerinin canı mı yanacak, bunu mu duyacaksınız bilmiyorum ama e, biraz sıkıntılı durumlar var arkadaşlar. Ve burası e, tekrar hani evin içinde agresyonun yüksek olduğu, sen ben kavgalarının yüksek olduğu bir süreç e, veya bir şeyleri öğrenmek için e, adım atacak, birilerinden bir şey öğrenmeye çalışacaksınız. Anne babadan saklama durumu olabilir. Ee, kendi içinizdeki o duygu durumunu e, ailenizden saklıyor veya saklayacak da olabilirsiniz. Ama sonrasında ben burada e, bir keyifli zamanın geleceğini, Haziran'a kadar biraz sabretmenizi tavsiye ediyorum sizin. Mayıs ayı biraz sıkışık geçiyor gibi güzellikler de var. Fakat e, yani bu güzellik nedir? Bir yüzleşme, bir hesaplaşma olması güzel bir şey. Ee, ama bu sizin canınızı sıkar mı? Sıkar. Ama sonrasında da yeni bir döngü başlayacağını söylüyor bana. İkinci şansı elde edeceğinizi, ani gelişmeler yaşayacağını, aniden boşanmalar, aniden ayrılıklar görüyorum arkadaşlar. Ya da aniden önünüze bir şeyler düşmesini ve bunun sizin e, uzun zamandır bildiğiniz, sizi psikolojik olarak aşağıya çeken, e, sizi yoran bir takım durumların gün yüzüne çıkması aslında sizin hayatın içinde e, daha hızlı aksiyon almanıza sebep olacak. Karar vermenizi kolaylaştıracak. Ha, bu karar ne olacak? Belki de yeni bir yere taşınmak olacak. Yeni bir <clears throat> yola girmek olacak. Ki çok muhtemel gibi görüyor. Aniden taşınabilirsiniz. Aniden ikinci kez bir eğitim şansı önünüze çıkar. E, aniden e, bir bakmışsınız ki sizden e, hiç kimse yanımda yok dediğiniz anda birden etrafınızda bir sürü insan birikmiş. Birden bir sürü kişi aşk hayatıyla ilgili etrafınızda oluşuvermiş gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Tecrübeli, daha önce tecrübe ettiğiniz konularla ilgili hızlı gelişmeler yaşanacak. Bu hem pozitif yönde olacak hem negatif yönde olacak arkadaşlar. Çünkü kriz evinizde, krizler biraz bu ay e, var ama bunu aşar mısınız? Aşarsınız. Hangi konuyla alakalı? Aşk hayatınızla alakalı diye düşünüyorum. Sevme, sevilme, değer görme, değer alma konularıyla ilgili e, bir e, durum var burada ve bir e, sevdiğiniz birini kaybetme, sevdiğiniz birini hayatınızdan çıkarma olabilir.
Güneşin kızı, acaba annenizin <laughs> adı Güneş mi diye de soracağım. <laughs> Güneşin kızı derken. Enerjiniz canlanacak ve fakat bu enerjiyi e, nasıl derler? Şans ve fırsatlara döndürebilirsiniz. Nafaka davalarınız varsa burası davaların pozitif ve hatta on beş gün içinde bile sonuçlanabileceğini gösteriyor. En geç Ağustos diyebilirim ama pozitif gerçek şey sonuçlanacaktır burası. Ee, ve burası bir taraftan da eğer birinden bir nafaka bekliyorsanız ya da ne bileyim eşten bir gelir bekliyorsanız buralarla ilgili bir yükseliş görüyorum ben. Ayrıca cinsel hayatınızın aktif olduğunu, şimdi aldatma aldat, aldatılmalar görünce ben bunu sadece eş olarak yorumlamıyorum. Acaba siz de mi aldatıyorsunuz diye sorarım. Burası biraz aktif duruyor. Ee, ve bakayım, e, evet aynen. Cinsel hayatınız, yatak odanız oldukça aktif gözüküyor. Ee, bu sizi mutlu ediyor. Bilinçaltına da bunu e, yerleştirmişsiniz. Çünkü burada yeni bir başlangıç, yeni bir barış. Yani bir yerde bir bitiş olurken arkadaşlar yeni bir yerde de başlangıç görüyorum. Mayıs ayı sizin için oldukça fazla bir gündem olacak. E zaten Güneş de e, yakın süreçte ikizlere geçecek ve sizin zamanınız başlayacak. E, bu süreçte de e, aklınız karışabilir. Aynı anda birçok işi yapmaya çalışacak olabilirsiniz. Aynı anda birçok kişiyi idare edecek de olabilirsiniz ya da idare edilecek de olabilirsiniz. Gözünüzü dört açın. Bulunduğunuz ortama iyi bakın. Çünkü burada evet arkadaşlar iki kişiyi idare etmek, ikilem içinde kalmak, duygusal hayatla ilgili e, aşk alanlarınız çok şanslı ve bereketli. O yüzden hmm, çoklu ilişkiler görüyorum ben burada. Gönlünüz farklı kişilere de kayabilir. O yüzden ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. İkili oynayacak olabilirsiniz. Bazı bazılarını yani iki gün birini ertelerken iki günü <laughs> öbürünü erteleyebilirsiniz. Ama e, parasal anlamda da dediğim gibi gelir gider dengesinde e, buluşmalarla ilgili özellikle yeme içme keyif alanlarında fazla para harcamanız olası gözüküyor. Ve bakın yine aldanma, aldatılma kartım. E, mesajlaşarak bile aldatıyor, salon, sanal, sanal ortamda aldatıyor veya aldatılıyor olabilirsiniz ya da aldatılacak olabilirsiniz. Yalanlar olabilir. Her yazışma doğru diye bir şey yok. Yanlış anlaşılmalar veya yanlış anlamalar aranızda gerçekleşebilir. İş hayatıyla da alakalı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Attığınız imzalara lütfen dikkat edin. Çünkü attığınız imzalar burada görüşerek, el sıkışarak yaptığınız şeylerde bir yanlışa düşme ihtimaliniz, bir aldanmacanın e, içine düşme ihtimaliniz varmış gibi duruyor. Ama ben burada çok büyük bir değişim dönüşüm olacağını görüyorum. Güneş ikizlere geçtiği zaman da sizlerin doğum gününü kutluyor olacağız. Evet, bence açılım çok net konuştu burada. Lütfen hayat planınızdakileri benimle de yorumlarda paylaşırsanız ben de çok daha rahat analiz ederim bu açılımlarımı. Ve aşk hayatıyla alakalı neler yaşayabilirsiniz? Aklınızda <laughs> biri var mı diyeceğim ama bence çoklu var <laughs> veya çok olacak. Aklınızdaki kişinin şöyle bir ismini içinizden geçirmenizi, yüzünü böyle gözünüzün önüne getirmenizi istiyorum. Ve lütfen kartlara rezone olun. Şimdi ve şu anda ikizler burçları için. Bakın, kırmızı bayrak, pay attention, dikkat diyor. Dikkat. Şimdi ee, yeni bir romantik kişiyle karşılaşacağınızı ve kırmızı bayrak. Gerçekten e, ben hayatınızda birine aşık olduğunuzu düşünürken yeni bir aşkın hayatınıza geleceğini düşünüyorum sevgili ikizler ya. Ya da eğer bu değilse olay, e, gelecek olan kişi romantik duygular hissedebilirsiniz. Burada bir romantizm var ve fakat acaba karşıdaki kişinin evli mi ya da yalan mı söylüyor ya da hayatında başka biri mi var? Bu noktalara çok dikkatli olun. Bilerek veya bilmeyerek bazı şeylerin içine düşme ihtimalinizi veriyor burası. İşaretleri takip edin derim ben size. Ve bakalım Mayıs ayının, yani çok net konuştuğu hep ikilim ikilim ve burada da kırmızı bayrak, pay attention, dikkat demesi hiç de e, tesadüf olmasa gerek değil mi arkadaşlar? Ve bakalım Mayıs ayının size mesajı nedir? En doğru mesajı almaya niyet ediyorum şimdi ve şu anda. Sevgili ikizler, birini kaybetmekten ya da terk edilmekten korkuyorsun, bir değişiklik yap diyor. Yani açılımın özetini görüyor muyuz arkadaşlar? Belki de yirmi dakikadır konuşuyorum, bilmiyorum. Ama burası e, evet bir değişiklik yapmanız gerektiğini veya sistemin zaten bu değişikliği yapması için yeni birini size göndereceğini düşünüyorum. O yüzden e, bundan daha iyi nasıl olabilirdi? Aldım, kabul ettim. Yolunuza rehber olsun, şifa olsun. Ee, Haziran ayı videosunda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.